Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Bugün sizlerle birlikte oynayacağız.
Arkadaşlar biz Çağlar'la Ankara'ya geldik. Serdar, Erdem yine kuzenlerimiz var. Onlarla birlikte Brawl Stars videosu çekmeye karar verdik.
Ben Leon'u aldım arkadaşlar. Savaş topu oynayacağım. Ben de
Arkadaşlar biz de Brawl Stars oynamaya karar verdik. Aşamalı mod yenilendi. Biraz ondan kasarız. Şu an istediğimiz etkinliği seçelim bakalım.
Çağlar Willow'u aldı. Ben Leon'u alacağım. İyi, hemen şunu söyleyeyim.
Ama kupaların aşağı yukarı aynı olması iyi olur.
Çok düşük oldu.
Sen
Ben 63'ü
380 sen Edgar al. Çağlar sen Edgar al.
Edgar mı alayım?
Evet ben de benimki gözüküyor şu an 388. Ya boş verin ya Serdar sen direkt şunu al.
Jackie alıyor.
Çağlar'ın o kadar kupalı karakteri.
Jackie olur, hiper şarjı var.
Yok yok Jack'i alma.
Sen de
Çağlar'ın o kadar kupalı karakteri yok. Arkadaşlar biz seçip başlayalım arkadaşlar.
Dynamike al. Dynamike al.
Arkadaşlar seçtik karakterlerimizi. Bunlar Titalan'ı oynayacağız. Hadi bakalım.
Uzun uğraşlar sonucu ben Griff.
Arkadaşlar yeni shorts videosu da çektik. İzlemeyenler izleyebilir.
Evet. Ben Griff, Çağlar, Ems ve Türker Buster böyle. O karşı takımda Melody var. Çok güçlü ama olsun.
Şu an beni gösteriyor oyun.
Alırız.
Buster benim. Erdoser Bobby Pro diye görürsünüz zaten.
Aldım orada Dynamike uçtu.
Ben korurum seni Serdar.
Helal be Çağlar be.
Hadi bakalım. Aferin Çağlar.
Dikkat helal. Çok iyiyiz.
Aynen.
İkimiz doğduk şimdi şuradan.
Bak oradan uçuyor.
Top kırmızıda.
Biraz şey yapın.
Aldı beni Dynamike.
Gel lan buraya ha. Ne oldu? Geri sıçrıyor. Ne oldu? Ha, bitti artık.
Zorlanacağımız bir el.
Evet.
Ah. Önü açtılar.
Zorlanacağımız bey. La açılmayın.
Uzatmalara kalabiliriz.
Aldım be.
Hayır. Aa, Dynamike ultisini attı.
Çok güzel aldım onu.
Hayır.
Aldım.
Dynamike 2 oynuyor.
Uç sen. Gir 3. Türker. At yürü. Tamam, ben de şimdi doğdum işte. Geliyoruz yardıma.
Ultim var. Ultim var. Hadi.
Öldürdüm şeyi. Kroner Rast.
Şunu da hemen alalım.
Oh değil girmez.
Oh,
Hayır.
Aferin Çağlar.
girmedi.
Oraya kurdu.
Çalının ultisi var.
Hayır. Şu an
Çağlar ulti at.
Tamam.
Yürü. Hah aldım.
ben oradan basarım, saldırırım.
Aa. Hadi hadi atarız.
At.
At.
Oh!
İşte bu.
Evet.
Çok iyi.
İyi.
Bize melodi fark etmez.
Arkadaşlar güzel gidiyoruz.
Bize melodi elodi fark etmez derken yemiyor.
Of!
Aa çok pis saldırdı.
Yemeyelim, yemeyelim. Ah.
<laughs> Ya Serdar, açmayacaktın hocam ağzını.
Nazarım dokundu.
Aha, üçümüzün de ultisi var.
Tamam, sıkıntı yok.
Aa, aa.
Ultimi kullandım. Ölüyorlar bayağı kişiler.
Helal Çağlar.
Hadi, hadi Türker. Hadi Türker. Hayır.
Olsun, öldürdüm. Öldürdüm, hadi at Serdar.
Atarız, atarız.
Çok iyi.
Gol.
Gol!
Bir saniye kala.
Orada öldürdüm ya. Orada öldürdüm ya. Güzel oldu.
Çok iyi oynadık.
Çağlar da çok iyi oynadı. Oo, yıldız oyuncu olmuş adam.
Şimdi arkadaşlar Erdem oynuyor.
Serdar'ın yerine Erdem geçti.
Güzel yanlıyor ama bir şey çıkmadı ya.
Ah be.
Çağlar'a gizemli yazdı da iyi bir şey çıkmadı. Şimdi Erdem neyi seçecek? Bakalım. 300'lerli bir şey olsun Erdem.
Veya evet 300'lü.
Kupalı.
Bak Max'i hiç oynamam.
Aa.
5 Max oynamam.
Tamam.
200'lü. İyi.
Hadi bakalım. Hadi Erdem. Maxi, Maxi. Erdem.
Tamam.
Başladık tekrar maça. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bu arada geçmiş Kadir geceniz mübarek olsun.
Evet, geçmiş Kadir Gecemiz mübarek olsun. Bu hafta video çekmeye çalışacağız.
Evet.
Herkese iyi Ramazanlar. İyi tatiller herkese.
Oo, beni oradan gördü 8 bit.
Tatilde bir yerlere gidemeyenler de vardır.
Onlar da evde bizi izleyebilir.
<laughs> Çağlar ya.
Hayır.
Nereden çıktı o?
O aksesuarı bastı. O son anda.
Adam ol.
Çok iyi.
Adam ol.
Ben geldim Türker.
Şuradan hemen şu 8 biti alırsın.
Orada gelir zaten o. El Primo geliyor. Dikkat beyler.
Aa ultisine vurdu. Hadi Türker.
Ya şu Nani vardı.
Aa atamadım ultiyi.
Hayır.
Çağlar hadi.
Bas ultiyi ha.
Aa, adamsın Çağlar. Çok iyisin.
Hayır.
Aa, hadi geldik. Türker ultiyi bas o.
Helal be.
Gel lan buraya.
İyiyiz.
Çok iyi.
Çok iyiyiz. At şimdi. At şimdi ultiyi diyecektim. Türker, Erdem'den fazla uzaklaşmamanı tercih ederim.
Gel buraya.
Çağlar sen de beni koru.
Hemen Erdem.
Pas ver. Heh. Aldım. Al Türker.
Vur.
Şundan biraz sıkıntı.
Aa.
Öl. Ha.
Haha.
0 0 0.
Bastıratar mı geldim?
Hadi Türker.
Erdem sen oyununa bak.
Geldim.
Nani biraz sıkıntı bak, iyi oynuyor.
Erdem 5 saattir ultini kullanmadın.
Baskı yapıyoruz hadi.
Hadi ultiyi kullan.
Çok iyiyiz. Ben bayağı baskı yaptım orada. Serdar bas, öldürün. Öldürün, öldürün, öldürün.
Aa, canım azdı.
Şuradan girin.
Çok iyi.
Hayır.
Vur vur.
Hayır, orada atladı El Primo. Heh.
Ne oldu?
Öldürdü.
Bizim ben aldım.
Vur.
Ah, ben aldım.
Evet.
Olmadı.
Şu an ultim var.
Hadi lan.
At ultiyi. Tamam sen de Türker.
Daha değil. Heh, tamam şimdi.
Ne oldu?
Ah.
İyi misiniz?
Baskı kuruyoruz çok hızlı.
Oh.
Hadi Türker.
Türker çok iyisin.
Ah, hayır ya, ultimi Allah'tan kullanamadım daha ve uzatmalar yaklaşıyor.
Hayır. Gelin.
Basın. Basın basın bak.
Evet.
Ya.
Yedik.
Yenildik bu maçı. Olsun. Bence artık başka etkinlikte oynayalım.
Knockout iyi. Knockout oynayalım.
Bence knockout.
Evet. Aynen knockout oynayalım.
Knockout'ta kalayım mı böyle?
Ben knockout için Piper alayım mı?
Ben Piper alayım.
Tamam. Ben de o zaman Griff'i alayım.
Ben de
Sen kal bence.
Çağlar sen kal böyle ya.
yok
Aynen kal kal.
Kal kal.
kal.
Kal kal Çağlar.
Neyse hadi. Hep bunu oynuyorum ben de.
Destan.
Sonra değiştirirsin.
3 tane destansı karakterle giriyoruz.
<laughs>
İçi de destans.
Ben Piper'la iyiyimdir.
Bakalım.
Griff aslında efsanevi olması gerekiyordu bence.
Aa,
O karşı takım.
Ne alaka Çağlar?
karşı takım iyi.
Bence.
Çağlar Griff'e efsanevi olması gerekiyor diyor. Bence Edgar'ın gizemli olması gerekiyor.
Bence de.
Griff Edgar'dan kötü bu arada.
Edgar efsanevi mi?
Değil.
Hayır.
Ne?
Aha ben Melodi'yi orada alacağım.
Edgar da destansı.
Aldım Melodi'yi.
Ya evet, gizemli olması gerekiyor.
Aldım Melodi'yi be.
Aldın mı? Alamadın Serdar.
Nasıl alamadı?
Oh, Melodi alamadım.
Ya ne Serdar hadi.
Aa, ben aldım onu.
Ya ama
Ben aldım onu. Ben aldım. Piper'ı ben Piper aldım.
Melodiyi alın.
Melody'nin çok az canı kaldı.
Hayır, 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 hayır.
Olsun, sıkıntı yok.
Allah'ım ya.
Ben şimdi bittim. El Primo dibime gelirse.
Ya Melody nasıl o? Melody orada öldü ama nasıl orada?
El Primo
Hı, Melody ya.
Çok güzel.
Çok iyi Türker.
Gel lan buraya.
Üstüne atma, üstüne atma. Biraz gazlar yaklaşsın. Öyle. Fazla üstüne de gelme.
Ultim var, merak etme.
Orada. Hah.
Yenersin.
Dal.
Ultisi de yenersin sen. Heh yen.
İşte
Yes.
Sıkıntı yok, bu kadar.
Ultisi var Türker'in.
Bu kadar.
Adam olun. İki kişiyi de ben, üç kişiyi de ben aldım.
Evet.
Ay pardon ya.
Ay iki mi üç mü?
Ya.
Evet, üç kişiyi de ben aldım.
Aa, Piper.
Yanlışlıkla yaptım bu.
Piper vs Piper'da yendim ben Piper'ı.
Gel lan Melody.
Ama bayağı iyi oynuyor.
Gel lan buraya.
Oh.
İkimiz de bayağı iyiyiz Piper'la.
Aha ultim geldi. Gel sıkıyorsa Melody.
Melody.
Gel sıkıyorsa Melody.
Melody çok iyi vuruyor.
Gel sıkıyorsa Melody.
Aa, Piper almak üzereyim.
Adam ol Melody.
Hadi.
Melody'yi aldım.
Aa, hayır.
Evet. Piper'a bastır Türker. Aa, Türker gitti.
Hayır.
Evet.
Çağlar ölme bak, Piper uzaktan iyi vuruyor. Bu turu yenilirsek.
833 canı kaldı.
Evet. Çağlar.
Oho, ben burada öldüm.
Sabi.
Öldüm.
Çağlar öldüm dersen ölürsün. Hep böylesin bak.
Üzerine mi gideyim?
Evet, yakınına gelmeye çalış. Şu an gelme işte. El Primo var, görmüyor musun?
Aa!
Tam sıkıntı yok.
Evet, berabere şu anda her şey buna bağlı.
Her şey buna bağlı da biraz saçma oldu. Çağlar'ınki olsun.
Onu sen de.
Ya yürü git.
Şurada Melody'nin yanı.
Yenildik bu turu da arkadaşlar. Ne yapacağız? Biraz aşamalı oynayalım. Aşamalı kasalım.
Tamam.
Hazır ver. Savaşçı seçmene gerek yok. Orada seçiyorsun.
Aynen.
Evet, Erdem geldi şimdi.
Elmas kapmacada.
Aa.
Elmas kapmaca.
Ne?
Senin seçilebilecek kaç karakterin var?
Leon alayım ben değil mi?
6 tane. Senin de.
Leon alayım değil mi?
Evet, sen Leon al.
Ben Edgar aldım.
Elmas. Tamam, ben de Bo'yu alayım o zaman.
Aynen.
Tamam, güzel. Başlayalım bakalım maça.
Karşı takım iyi.
İnşallah yeneriz.
Aa, korkaksın var.
Erdem iyi oyna.
Hı hı. Atlasam mı? At.
Atlama. Ha, atla atla iyi.
Dur dur. Aa, bir kişi aldım. Hadi Türker aldım.
O Edgar'ı öldürdüm.
Tamam, ben de şeyi öldürdüm. Ona bakılırsa. Ben de Spike'ı öldürdüm.
Bana yakında al.
Yine öldürdüm.
Hadi ya.
Ulti.
Aa, ultiyi boşa attım.
Leon abi.
Tamam, sakin olun. Sakura alır bak bizi. Sakura abimizi aldım. Üçüncü kez. Ba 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 ba.
Of of. O Edgar bana gıcık oldu.
Olsun. Sıkıntı yok. Bam bam bam. Of of Colt. Al Çağlar, elmasları al.
Tamam.
Bak ben biraz geride savaş sen.
Geliyor. Abi sen benim arkamda ol. Ben ölünce yanındayım.
Bak Spike'ın kaktüsünü hemen öldürmeye çalışma, ona can veriyor.
Aynen.
Aha. Doğru yerdim, evet.
Çağlar yapma ya işte.
Aa.
Ben sana arkandan gel dedim.
Ben sana.
Arkandan gel dedim.
Aa. 46 canım var. Atlayız. Spike. Nasıl?
Yenildik arkadaşlar. Arkadaşlar aşamalıdan vazgeçtik. Şimdi şey oynayacağız.
Kupa kasacağız inşallah savaş
Evet.
Robot işgal.
topunda.
Savaş topu oynayalım.
Ben bu sefer Jack'i
Savaş.
Savaş topu.
alıyorum.
Herkes en yüksek kupalıların. Ben Edgar alacağım.
Tamam.
Ben Jack'imi alırım.
Ben de
Çağlar'ın o kadar kupalı karakteri yok. Olsun, sen istediğini al.
Evet.
Sen karakterlerin kupalarını niye yükseltmiyorsun acaba?
Max alayım ben.
Neyse. Hadi.
Hadi girin.
Hazır ver.
Verdim.
Çağlar yüksek kupalı bir şey alsaydım. Belki senin düşün kupalı. Yeniliriz şimdi. Kötü oynarsın.
Şu kupayı da.
Neyse.
Mor geldi.
Orada bir zümrüt var. Orada bir zümrüt var.
Gizemli gizemli. Gizemli. Orada bir şey var.
Oo, çok kötü attı beni orada.
Yani siz hayırdır. Beyler siz hayırdır. Yani siz hayırdır. Biz değil siz.
Çok güzel.
One jumping son. Vah!
Çok iyisin be.
Türker çok iyi.
Uçalım.
Uç Türker uç.
Uçamayayım şu an.
Uç.
Ben sana yardıma gelmek için hızı bastım.
Evet. Lan yapma.
Sıkıntı yok bebi ba.
Seni hızlandırayım mı?
Ah! Ah, aldım.
Abi hızlandırayım mı seni?
Benim hiper şarjım doldu bu arada.
Ah! Öldürdüm ikisini de. Ver Çağlar. Ver bana.
Evet, risk atma çalar.
Çağlar riske atma.
Tamam.
Helal. Şimdi Türker ikimiz aynı anda.
Ben şu an çok iyi gidiyorum.
Hemen hiper şarjı ben açıyorum.
Hiper şarjım açıldı.
Ben aksesuarımı da kullandım. Şimdi uçarım. Hem hiper şarj hem ulti. Ba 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 ba. Bam. Bam. Olsun, bayağı öldürdüm.
Çağlar. Çağlar ben uçum ver şimdi bana.
Serdar, orayı temizledim ben, değil mi?
Evet.
Orayı temizledim ben.
Verdin.
Atarsınız.
Ata.
Çok iyi Çağlar. Zor bir iş atmayı deneyeceğiz.
Oo, Türkiye ver hemen. Hemen.
Türkiye'ye verdim.
Hop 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 hop.
Bana gelin, hızlandırıyorum.
Hiper şarj değil, ulti.
Hızlandır.
Aa.
Ultim var da daha kullanmadım.
Hız ver Serdar.
Hadi Çağlar, koru orayı.
Koruyor. Hayır, koruyamıyorum.
İyi iyi.
Bir şey olmaz.
Evet.
Ah ah.
Golümüzü yedik.
Ah ah.
Hızlandırdım seni.
Allah. 28 saniye kaldı.
1-0.
Adam boş ulti atıp duruyor.
Aa!
O Serdar.
Tamam. Ben
Ver bence bana.
Verme verme. Tamam iyi verdi.
geri ver, geri ver.
Ya. Ah.
Ben orada üstüne atlarım.
Çağlar bas.
Çağlar uç.
Uç uç.
Gel Çağlar, bana ver.
Allah'ıma salli.
Ver.
Hadi Türker.
Ah, hadi, hadi Serdar. Yaparsın.
Aa ya yapamadım bir türlü ya.
Tamam, ben üstüne atlarım onların.
Çok iyi.
Geliyorum ben de.
Aa.
Hayır, yapamadım.
Aa.
Hadi Serdar, öldür. Adamsın Serdar.
Aa.
Aa son adam kaldı.
Adamsın.
Çağlar çok iyi.
Ah. Hadi ya.
Uçman gerek.
Hadi Türker.
Topu aldım.
Türker.
Ah.
Ya bu ne abi ya? Sinirleniyorsunuz insanı.
10 saniye. Son atak bu.
Sinirlendir.
Berabere kaldık.
Adam olun.
Hadi.
Berabere kaldık.
Beraber maç bitti.
Ah be.
Türker gidip gol atabilirdi orada.
Ama yıldız oyuncu olmak da bence iyiyim.
14 kill.
<laughs> Hadi devam devam, çok iyi.
Evet.
Dur dur, hayır, hazır verme Çağlar. Çağlar'ın biraz daha yüksek kupalı alması lazım.
Search team.
Bence Search alsın.
Search alsın, aynen Search alsın.
Tamam.
Search al. Çağlar, Search al.
Tamam ya, yanlış yere girdim.
Üstüne tıkla direkt.
Tamam.
Ben şu an hazırım. Gayet iyi olduğumu düşünüyorum.
Bu arada arkadaşlar Erdem'e verdim.
Evet, Erdem oynuyor. Şekilli oynarsa. Hadi bakalım.
Tamam, easy peasy. Burada altın Türker babanız var.
Çok iyisin. Direkt ben
O yine mi Frank ya? Korkulu rüya mı oldu?
Frank'i ben de seviyorum.
Indio Vapi, Crison, Spike and Trees and Franken.
Aa, öne açtılar. Bas bas bas.
Gel Erdem.
Ultim var, ultim var. Şu Frank'i ben bir öldüreyim.
Benim de ultim var.
Oha.
Baba baba.
Beni dondurdular ha.
Sen kimi donduruyorsun? Ah.
Çağlar aferin. Dal toptaki adama dal.
Al sana.
Diğerlerine değil.
Bas Türker ultiyi.
Okuwa tochi tia tapita. Tutuva toti. <laughs> Hayırdır lan? Dalaşma. Topu alın, ben korurum.
Ben alırım.
Tamam. Çağlar'la biz de koruyalım. Severiz bu işleri.
Ah, atamadım.
Top kaptırırsanız alırız. Veririz geri. Ba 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 ba. Adam ol. <laughs> Hadi. Koş Erdem.
İyi.
Come on baby.
Aa, ulti attı.
Erdem bari ileri vursaydın.
Sinirliyim size.
Önde bir kişi var mı? Al Türker.
Al, verme. Tamam al.
Aldım Dynamike'ı.
Aldın, tamam, çok iyi. Ben sana vereyim.
Burada. Yok, yetişmiyor.
Erdem hızlı ol. Ya artık ama yani görmüyor musun? Gözünün önündeki.
Çağlar'ı da ben bazen böyle sinir oluyorum.
Keşke ismimi Pro Çağlar koymasaydım ya.
Erdem
Bence gayet iyi.
Çok sade bir isim oldu.
Ah!
çok iyi Çağlar.
Ah!
Çok iyi.
Çok iyi.
Türker diyecektin.
Bastır bastır.
Hemen Erdem orada aksesuar.
Ben bir şeyi öldürdüm.
Türker misin, Çağlar mısın? Bo. Ya bu ne abi ya? Ultim var şu an. Oo!
Gol!
Çak, müthişsin.
İyi savunma.
Gelin lan buraya. Ya
Evet.
Havada kaldı.
hepsini kesiyordum hiper şarjımla. Çok eğlenceliydi ve yine yıldız oyuncuyum.
Çok iyi. Ben bu sefer
Beğendik. Bak, yüksek kupalı karakteri alınca oluyormuş Çağlar. Hala baby.
hazır veririm.
Edgar'la oynamak şaka maka çok eğlenceli. <laughs>
Çünkü çok toksit. <laughs>
Search'le oynamak da iyi.
Mesela Edgar çok, çok toksit herkes.
Abi bence sen Search al.
Aa, karşı takımda da Edgar.
Sıkıntı yok. Keseriz. <laughs> Baban alır.
İyi. Baba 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 bara baba bara bara bara.
Böyle durumlara alışığız baba.
Helal be. Helal be Türker.
Alışığız baba.
Türker uçtum.
Uçtu.
Atarım.
İyi gidiyoruz.
Sıkıntı yok.
Uçarsın Serdar.
Hakkı olan atar demişlerdir. Ben uydurdum, öyle bir şey yok.
Samba, samba.
Level C5 baba aram arman gel.
Atla Türker direkt hepsini al.
Level C5 baba aram arman.
Sen orada ne yapıyorsun Mortis?
Gel lan buraya. Level C5 baba ben alayım.
Sen orada ne yapıyorsun Mortis?
Çağlar ben alayım. Hiper şarjımı boşuna kullandım.
Al, al.
Lo.
Alın.
Yine kestim hepsini.
Al.
İşte bu.
Tamam.
Erdi Bobby Pro.
Asist yaptım yoksa atamıyorduk.
Ve
Yine yıldız oyuncu Türko Pro babanız.
Bir tane öldürmüş. Bir sıfır kere ölmüş.
ben şu an 8832.
Of, gümüş 3 oldum. Ustalık rütbem gümüş 3 artık. O melodiyi açmak üzereyim. Az kaldı.
Gümüş 3 mü oldun? Çok iyi.
Bakayım.
Boyla da gümüş 3'üm. Altın 1 olacağım lan, altın 1.
Ben de Melody. İyi gidiyoruz.
Tamam.
Şimdi rozet nasıl seçiliyordu?
Robot işgali oynayalım mı bir tür? Bir tür robot işgali oynayalım mı?
Yok yok, hayır hayır. Böyle iyi, çok daha iyi.
Tamam, şimdi sıra Erdem'de arkadaşlar.
Erdem oynayacak. Hadi bakalım.
Bunu da yenelim.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bu arada karşı takımda da Edgar var.
Alın size verdim.
Hangi oyunu oynayalım yorumlara da yazın. Sıkıntı yok bebekler.
Hayır.
Aa, hayır. Sıkıntı var.
Yok.
Killi var.
Ya benim hatam.
Allah'tan ilk dakikada falan attı.
Biraz benim hatam oldu bu sefer. Çok gaza geldim. Bu sefer yenileceğiz gibi.
Yok. Çünkü ilk dakika attı.
Ayısını koydu ayı.
Bas ultiyi.
Nasıl ya? Atlamasam ölüyordum zaten.
O Mortis iyi.
İyi falan değil, şanslı. Çok sinir oldum. Neyse, etkinliği değiştirelim.
Robot işgali.
Arkadaşlar bugünlük böyle. Bir dahaki videolarımızda
Bugünlük böyle çektik arkadaşlar videomuzu. Bir kere daha Brawl Stars videosu çekmemizi istiyorsanız kanalımızı abone olup like atmayı unutmayın.
takip etmeyi de unutmayan. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Mutlu kalın.